Hadi ya. Görevleri nereden alıyoruz ki? Nita'yı yükselteyim arkadaşlar ya. Nita ile oynayacağım. Çift hesaplaşmada. Görevler nereden alıyor abi biz? Görevleri. Biz görevleri nereden alıyorduk lan? Görevler. Ben başarmıştım bir şeyi. 500 Brawl Pass kazanıyor. He, Brawl Pass kazanmak içinmiş lan onlar. Güzel. Hadi bakalım, ben Nita'yı aldım. Adamda ne var? Ay babanı sikim adam. İkisini siktim lan. Ya benim kilimi çalmadı, güzel. Of, 2 kill daha aldık. 2 kill aldık arkadaşlar. Ayım nerede benim? Ayı öldü mü? Adam ayıyla birlikte gidiyor herhalde. Kesinlikle ayıyla birlikte gidiyor adam. %100 ayıyla birlikte gidiyor adam. Ayı nerede lan benim ayım? Şu özellikleri topla geri zekalı adam. Gel lan, kimse bizi yenemez. 10 gücümüz var. Nerede lan bu adam? Abi ben biraz daha şu ayı kullanmak istiyorum. Ayı yapmak istiyorum abi. Aha. Gerizekalılar 2 2 2 dolaşmıyor herhalde. Siktim onun belasını. Hotlu Pro öldürmesi lazım onu. Bu gerizekalı bul geberdi. Hotlu Pro gebertti. Güzel. Bunda da görevler vardı herhalde abi. İnsanın da görevleri vardı. Rütbe 6 oldu. 15 düşman yok et. 6 düşman yok etmişiz. 3 düşman yok etmişiz şu anda. Nita'nın da görevleri var. Hepsinin görevleri var abi. Kodla oynayak ya. Kod bir seviye mi lan? Kod 2 seviyeymiş. Shelly 4 seviye. Rütbe 11 aa. Çift hesaplaşma abi, tek hesaplaşma boş ya. Tek hesaplaşma çok zor arkadaşlar. Yani boş boş geziyorsun yani, bok gibi. Yani bok gibi değil de yani. Colt da iyi oynanmıyor. Ne o? He. Bok gibi bir adam. Ha ben bu adamı hiç sevmiyorum ya. Şu rakibin karakteri. Ya şerefsiz, ben kırıyorum sen alıyorsun. Bana da geçiyor ama sen saldır abi, sen öl gerizekalı. Ölmemiş ama ananı babanı ananı iki kişi daldılar. Abi ölme. Ağzına sıçayım, karakterin güzel abi, ölme hadi. Ananı babanı ya.
Güzel biraz hasar vermişiz.
Watch out, here I come.
Hileci. Davet et. Gelmedi ki. Gelmedi adam. Savaşalım. Oyuncu devrim dışı oldu diyor. Hadi bakalım. Çift hesaplaşma.
Brawn and beauty.
Savaş topu da oynayabiliriz arkadaşlar şu anda. Oynarız, sıkıntı yok. Hadi sen gir onlara ya, ben özellik tıklayacağım. Boş ver ya, saldırma, geri zekalı ölme. Ağzına sıçayım, ille birilerine dalıyorsun abi, bu ne ya? Şu güçlüymüş. Abi geri zekalı sen ne zaman öldün mal? 4000 hasar verdik.
Time for trouble.
Bekle adam abi. Gelmedi ki adam. Günaydın. Günaydın yazalım bize. Günaydın yaz. Günaydın. Günaydın. Hadi girelim çift hesaplaşmaya. Savaş topunda bununla oynanmaz çünkü ya. Savaş topunda Colt'la oynanmıyor abi ya. Bununla oynarız bence.
Brawn and beauty.
Of, El Primo hayvan gibi bir El Primo'su var adamın. Adamın hayvan gibi El Primo'su var, canı çok, çok fazla. Adamın hayvan gibi El Primo'su var, canı çok fazla. Ya kamerayla uğraştık, bok yapamadık. Adam bir tane kutu yıktı sadece ama. Çok da bir bok yapamadı adam ya. Adam şu anda bizi sövüyor çünkü bok gibi oynuyor. Al. Al, Nita'yı öldürdüm, al al. Al, kill aldık. Sen kill aldın mı? Geri zekalı mal. Al. Sen iki tane aldın, ben de iki tane aldım. Yine yani abi. Bana kötü diyemez çünkü. El Primo bana kötü demesin çünkü o da iki tane kutu aldı, ben de. Özellik, aa, adamın altı kutu özelliği var abi. Abi ananı babanı al lan ulti. Siktim belalarını. İkisini de ben öldürdüm lan. 3 kill aldım. Hadi bakalım. El Primo'dan daha güçsüzdüm ama El Primo'yu yedim. Bu ne abi, hayvan gibi görevler var. Brawl Pass alamayız için. Ne oynuyor abi? Savaş topu oynuyor. Yapışkan notlar ne lan? El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Of, bu var. Lan ben bununla giymeyecektim.
Birini siktim bile. Shelly'yi de siktim. El Primo'yu da sikeyim şöyle. Aa, gol atmam lazım. Hay babanı sikeyim, gol atamadım. Lan ağzına sıçayım. Kaynayacaktı ortalıkta. At abi. Aa, adam be. Ne kadar çok adam öldürürsen o kadar şey oluyorsun abi. O maç o yıldız oyuncu oluyorsun. Top bende şu anda. Top bende, ben götürüyorum ha topu. İlk defa bir gol atacağım burada. Savaş topunda ağzına sıçayım atamadım. Ağzına sıçayım Edgar attı. Nasıl attı lan Edgar? Aa, yıldız oyuncu oldu. Çünkü en çok adamı ben öldürdüm. Bunlar alamıyorsun oğlum. Oo, 3. 3 özellik birden açtık. 770. 770 Brawl Pass aldık ve ikisini bir tamamladık arkadaşlar. Büyük kutu ve mega kutu açıyoruz. İlk mega kutu açışım bu videoda olacak. 3 dedi. Ağzına sıçayım ya, karakter çıkmadı ya. Ya abi ben karakter çıkarmak istiyorum artık. İlk mega kutum arkadaşlar. Oyundaki ilk mega kutum. Bismillahirrahmanirrahim. 5 dedi. Sıçayım öyle şey ya. Çok yavaş açıyorum ya. Yandı. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Ve bu ne bilmiyorum ama.
Rosa is my name, botany is my
Rosa ağır siklet. Bu boksör bananist. Aa, Rosa aldık. Aa, Rosa çıktı. <laughs> Abi çok güzel ya. Abi bir şeye başarma hissi çok güzel ya. Sevdim. Seviş. 8 savaş kazan koltuklar. Rosa.
Make like a tree and leaf.
Rosa'yı denemek istiyorum bir kez. Star Park girişi.
Hello, hello, hello.
İyi lan. Pesi nasıl oğlum bunun? Nasıl vuracağız? Yani nereye vuracağız?
Flower power.
He, süresi varmış. Güzel güzel öğrendim.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Hello, hello, hello.
Seç abi, bunu oynayak. Burada oynayak. Güzel karakter ha. Rosa.
Hello, Hello, hello.
Babam babam babam.
Leave me alone.
Abi yakın. Al lan yakın menzile gir. Al. Yakın menzile giriyor geri zekalı. Colt'la yakın menzile girersen böyle olur işte mal. Poco ağzına sıçayım. Poco'nun da ağzına sıçtık lan. Abi ağzına sıçıyor herkesin lan. 10 savaşçı 15 savaşçının 10 savaşçının ikisini öldürdük bile. 9 savaşçının yani. Ağzına sıçayım, arada kaynamak istemiyorum. Özellikleri biz aldık kaçtık. Abi herkesi kestik lan. Aa, El Primo kaç canı var? Canı ezik. El Primo'nun ağzına sıçtım. Adamın ultisi var lan şansıma diyor adam şu anda belasını. Kaç kilo aldık lan? O yazmıyor mu ya kaç kilo aldığımız? Savaşlar sayısı. Oo 400 hareket etmiş. Hayvan gibi adam kestik ha. Görev tamamlayamadık çünkü o yüzden 20 tane aldık. Abi herkesi yükselteyim. Arkadaşlar bu oyunda yükseltmek mi? Yükselteceğiz mi yani ya? Ay sağlığı. Koltuğu da yükselttik.
Nice headshot. Check out my guns.
Yükselttim koltuğu da. Colt 4 seviye oldu. Barley'i de yükselttik. Abi yükseltmeyeceğiz mi amına koyayım? Ya abi bok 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 şeyleri yükseltmeyek ya.
Time for trouble. Brawn and beauty.
Seçtim koltuğu. Davet edilemiyor çünkü. Çift hesaplaşmada davet etmem lazım. Hadi abi gel video çekiyoruz şurada ya. Siktir git lan. Davet reddedilmiş şerefsiz. Şu anda keseceğiz onları. Abi Colt çok iyiydi. Abi Colt'la daha güzel oynuyoruz ya. Hangisi oynuyor, hangisi daha iyi oynuyorsa onunla oynayacağız.
Time for trouble.
Otto Pro kesti adamı, ağzına sıçayım ya. Ay babanız. Abi ya gaza geldik. Gaza geldik, bir kişiyi öldürek diye ve adam öldürek diye. Orada gerizekalı sikecek senin belanı. Bir 4 saniye, ay kaç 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 kaç, ağzına sıçayım, adam beni canlandırdı ki öldü. Ağzına sıçtımın Poco'su, siktik Poco'yu. Poco'yu biz öldürdük. Gördü. Gelemem. Hesaplaşma. Aa, rakip gel. Gel iki koltla. Ağzınıza sıçarız, ananı babanı sikeyim. Ne oldu oğlum, hiç canımız gitmedi. Ay rakibin hiç canı gitmedi. Oha, hepsi 5 savaş kazan, 4 savaş kazan bir şeyler.